Merhaba sevgili Eva'lar. Uzun zamandır sizlerle video paylaşmıyorum. Çünkü e, yoğun bir yaz dönemi geçirdim ve ben de çalışmalarıma ara vermek durumunda kaldım. Daha sonrasında okulların açılma telaşıyla e, okul koşturmacası başladı. Bu yüzden dolayı e, biraz uzak kalmış olabiliriz. Ama hiç problem değil. Çalışmalarınızı aksattıysanız, e, benim gibi sizler de ara verdiyseniz dert etmeyin. Çünkü vücudumuz kas hafızasına sahip. Yani sporla uğraşan arkadaşlar bunu daha e, iyi bilirler. E, çalıştığımız süre zarfında e, belli bir sıkılığa ulaştıktan sonra bu yüz içinde olabilir, vücut içinde olabilir. Ara verdiğimizde bazı gevşemeler yaşayabiliriz. Bazı kırışıklıklarımız tekrar belirginlik göstermeye başlamış olabilir. Bu hiç problem değil. Aklınıza bu soru olarak takılmasın. Çünkü başladığınız zaman <clears throat> tekrardan eski halinize kısa sürede, çünkü hafızası olan bir bölgeye tekrar uyarı yapıyorsunuz. Kısa sürede toparlanmayı göreceksiniz, hissedeceksiniz ve daha sonrasında çalışmalarınıza devam ettiğiniz sürece de daha iyi sonuçlar alacaksınız. Benim bu ay sonu, Ekim ayı ortaları gibi diyeyim sizlere, bir çekimim olacak. Bunun e, duyurusunu zaten öncesinde sizlerle paylaşacağım. E, tekrar kavuşmanın ben de heyecanını yaşıyorum bu arada. Sakın beni uzaklaşmış olarak düşünmeyin. E, eğitimlerim bu arada devam etmekte. <clears throat> Nefes terapisti, yani nefes koçluğu eğitimi ve meditasyon eğitimine e, bu aralar yoğunluk gösterdim. Yüz yogası olaylarını, yani birazcık çalışmalarımı diyeyim daha doğrusu, askıya almak durumunda kaldım. Ama bundan sonra beni sık sık göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.